Haydi gelin 2015 YGS'de çıkmış sorumuzu inceleyelim. Sorumuzda n bir tam sayı olarak verilmiş, 120 bölü n ifadesi de bir asal sayıya eşittir demiş. N'nin alabileceği değerlerin toplamı kaçtır diye bize sormuş. Şimdi eğer 120 bölü n ifadesi p gibi bir asal sayıya eşitse ben 120 dediğim sayıyı n çarpı p olarak da yazabilirim. Buradaki p sayısı asal değil miydi? Evet. Demek ki benim 120'nin asal bölenlerine ihtiyacım var. Onları p'ye yazacağım ve n'yi bulmaya çalışacağım. Öyleyse 120'nin asal bölenlerini bölen listesi yöntemiyle bulalım. 120'yi yazdım. 122'ye bölünür 60, 62'ye bölünür 30, 32'ye bölünür 15, 15 3'e bölündü 5, 5 5'e bölündü 1 olarak yazabilirim. Benim 120 dediğim sayı 2'nin kübü çarpı 3 çarpı 5 ise P'ye ben direkt 2 değerini verebilirim. P'ye 2 verirsem N dediğim sayı 60 olur. P'ye eğer 3 değerini verirsem N dediğim sayı 40 olur. Eğer P'ye 5 değerini verirsem N dediğim sayı bu sefer de 24 olmuş olur. Bana demiş ki N'nin alabileceği değerler toplamı nedir demiş. 60, 40 ve 24'ü toplarsam 124 cevabını bulmuş olurum.